Her ayın o belirli günlerinde acaba kredi kartının son ödeme gününü kaçırdım mı diye bir endişe yaşıyor musunuz? Ya da tam tatile çıkmışken aklınıza takılıp tatilinizi zehir mi ediyor? Gelin bu stresi hayatınızdan sonsuza dek çıkaralım. Garanti Bankası'nın otomatik ödeme talimatı tam olarak bunun için var. Kredi kartı borcunuzun son ödeme tarihinde vadesiz hesabınızdan otomatik olarak çekilmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmak da inanın çocuk oyuncağı. İsterseniz bir Garanti B B V A şubesine gidebilir, isterseniz dört yüz kırk dört sıfır üç yüz otuz üç numaralı müşteri iletişim merkezini arayabilirsiniz. Ama en kolayı bence hiç yerinizden kalkmadan Garanti B B V A Mobil yani cepbank uygulamasından veya internet bankacılığından bu işi halletmek. Kredi kartları menüsü altındaki kart işlemlerim adımından talimatınızı saniyeler içinde verebilirsiniz. Banka size şunu soracak: borcun tamamını mı çekelim yoksa sadece asgari tutarın mı? Burada karar tamamen sizin bütçenize ve ödeme alışkanlıklarınıza kalmış. Ama burada çok kritik bir nokta var. Altını çizerek söylüyorum. Son ödeme gününün sabahında hesabınızda yeterli paranın bulunması gerekiyor. Banka ödemeyi gün içinde herhangi bir saatte değil, genellikle sabah saatlerinde çekmeye çalışır. Eğer hesabınızda para yoksa işlem başarısız olur ve borcunuz ödenmemiş sayılır. Peki ya faturalarınız? Elektrik, su, telefon gibi faturalarınız için de kredi kartınızdan otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Bu durumda fatura tutarınız kartınıza bir alışveriş harcaması gibi yansıtılır. Böylece hem faturalarınızı takip etme derdinden kurtulursunuz hem de belki harcamalarınızdan bonus kazanırsınız. Kısacası otomatik ödeme talimatı finansal hayatınızı düzene sokmak için harika bir araç.